Evet, yeniden bir tanıtım dönemine girdik e, ve öğrencilerin tercihlerini yapacağı döneme girdik. E, bu dönemde de bir e, video çekmek e, istiyorum açıkçası. E, hem e, bizim e, Özyeğin Üniversitesi'nde Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği programının kurulmasıyla birlikte öğrencilerin kafasında e, yapay zeka veri mühendisliği var, işte bilgisayar mühendisliği var ve mesela yazılım mühendisliği gibi programlar var. Bu programlar arasında farklar nelerdir? Ve bunları aslında bize anlatın diyorlar. Ben bugün e, programlar arasındaki farkları daha çok e, curriculum dediğimiz, yani ders programı üzerinden açıklamaya çalışacağım. Şimdi bu üç ana alan, yani bilgisayar mühendisliği, yapay zeka mühendisliği ya veya yapay zeka ve veri mühendisliği ve yazılım mühendisliği programları aslında temel olarak bilgisayar mühendisliği diyebileceğimiz bir alandan aslında doğuyorlar. Yani tabii ki bilgisayar mühendisliği kendisi öyle bir alan ama yapay zeka ve veri mühendisliği, yazılım mühendisliği bu alandan çıkıyorlar. Benzer şekilde aslında bin dokuz yüz seksenlerin başlarında da elektrik elektronik bölümünden de bilgisayar mühendisliğinin çıkması gibi bir alt alandan ayrı bir programa dönüşmesi gibi. Bugün de de artık yapay zeka programları da yavaş yavaş bilgisayar mühendisliğinin altından ayrılıp ayrı ayrı birer program olarak çıkmaya başlıyorlar. Bu aslında yazılım mühendisliği için aşağı yukarı on yıl önce başladı. Bugün hala tabii yaz, yapay zeka programlarıyla karşılaştırıldığı zaman daha fazla yazılım mühendisliği programı var e, Türkiye'de. Ama sonuçta ana fikir aynı. Dolayısıyla e, bir e, bilgisayar mühendisi alanı var. Bu alandan çıkan iki tane temel alt alan var. Bu üç alt alanın e, ders programı açısından farklılıkları nelerdir? Bunlara değineceğiz. Tabii çok uzun bir video olmayacak. Daha kısa kısa detaylardan bahsedeceğim. Ama ana fikri vermek e, önemli burada. E, şimdi bu üç alanın da ortak özelliği nedir? Ortak özelliği aslında e, hepsinin temelinde programlama yapması. Yani e, ister yazılım mühendisliğinde e, mezun olun, ister bilgisayar mühendisliğinden mezun olun, ister yapay zeka programından mezun olun. Sizin ortak özelliğiniz aslında e, yazılımın temelleri dediğimiz, yani tekniği diyebileceğimiz kısmını iyi bilmeniz gerekmesi. Bu da genelde e, bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi ve yapay zeka veri mühendisi bu ortak programların hepsinde dört tane temel ders de verilmekte. Bunlar sırasıyla programlamaya giriş dersi ki bu dersi çeşitli seviyelerde, belki daha alt seviyede, duruma göre üniversite üniversiteye göre değişiyor ama diğer mühendislik programları da almakta. Ee, bunun üzerine bir nesneye yönelik programlama dediğimiz ikinci seviye bir programlama dersi. Özellikle son zamanlarda, son zamanlarda derken aslında bayağı oldu ama e, nesneye yönelik programlama dillerinin etkin olmasıyla, örneğin Java ve C gibi bu o dillerinde e, etkin olmasıyla birlikte ikinci bir ders ortaya çıktı. Dolayısıyla bununla birlikte ikinci bir ders olan e, Object Oriented Programming dediğimiz nesne yönelik programlama dersini alıyorlar. Bu dersi de bazı mühendislikler ekstradan alıyor ama dediğim gibi e, bilgisayar mühendisliği, yapay zeka ve yazılım mühendisliği programlarında bu ders daha e, detaylı inceleniyor, detaylı bir şekilde veriliyor diyebiliriz. E, sonra bunların üzerine de e, veri yapıları ve algoritmalar dediğimiz üçüncü bir ders ve son olarak da e, genel olarak herhangi bir problemi çözmek için, algoritma üretebilmek için anlattığımız algoritma dizaynı dediğimiz dördüncü bir ders oluyor. Bu dört dersi e, bütün e, bu üç programda alıyor. Bu üç programın e, bu programlama derslerine destek olması açısından önemli bir matematik dersleri var. Discrete matematik dersi. Bu da discrete matematik dersinde tabii programlardan programlamalara değişiyor ama bazı programlar bunu matematik bölümlerini açtırıyorlar. Bazıları kendileri açıyorlar. Ama sonuçta bu core ders önemli. Çünkü özellikle e, hem algoritma analizinde kullanılan matematik hem veri yapılarını daha kolay anlayabileceğimiz, yani o yapıların matematiksel temellerinin verildiği, e, basit olarak anlatıldığı, hem de başka ihtiyaç duyulan, diğer derslere ihtiyaç duyulan bilgisayar matematiği diyebileceğimiz e, bu matematik dersini de alıyorlar. Ve son olarak da veri tabanı sistemleri dediğimiz e, bir e, büyük veri değil de e, eski standart e, veri analizi dediğimiz tablo tabanlı e, dediğimiz, yani free text e, değil de normal structural dediğimiz yapısal verilerin tutulduğu veri tabanı, onların anlatıldığı veri tabanı ve sistemleri dersini alıyorlar. Dolayısıyla bu derslerin hepsi e, temel olarak programlama etrafında gezen ama e, ana fikir olarak da bir kişinin e, bir problem önüne geldiği zaman programlama yaparak, program yazarak çözmesi, çözebilmesini sağlayan dersler. E, bu derslerden sonraki dersler genelde artık yavaş yavaş ayrıma doğru gidiyor. Yani e, bu core derslerin paralel olarak bazılarına, bazılarının arkasında olarak e, artık farklı dersler e, veriliyor. Örneğin e, bilgisayar mühendisliğinde bu derslere ek olarak mesela yazılım mühendisliği diye tek bir ders veriliyor. Ee, onun dışında e, Theory of Computation dediğimiz e, hesaplamaya giriş dediğimiz, ki aslında dördüncü hesaplama teorisi dediğimiz dördüncü sınıfta genelde son ders olarak verilen bir ders. Bilgisayar ağları dediğimiz bir ders. E, onun dışında e, elektrik elektroniğe daha yakın olan e, dijital design e, elektrik devreleri e, ve e, bilgisayar mimarisi e, dediğimiz daha donanım derslerini de bilgisayar mühendisliği içinde görüyorsunuz. Dolayısıyla bu e, işletim sistemleri gibi sekiz dokuz tane ders aslında e, bilgisayar mühendisliğinin e, diğer bu iki programdan farkı olan dersler diyebiliriz. Tabii ki bazı durumlarda bazı dersleri yazılım mühendisi veya yapay zeka içerebilir bu derslerden ama çok genel olarak bu dersler daha bilgisayar mühendisliğine özgü olan dersler olarak ifade edebiliriz. Ee, peki yazılım mühendisliğindeki fark dersler nelerdir? Burada da aslında biraz önce bahsettiğimiz yazılım mühendisliği e, dersinin e, genişletilmiş versiyonu diyebiliriz. Yani yazılım bilgisayar, yazılım mühendisliği dersi aslında e, temel olarak bir e, bu biraz önce anlattığımız dört ders, yani programlama derslerini bir binanın yapımındaki e, usta, çırak, kalfa dediğimiz kişilerin e, binayı yapmasına benzetirsek aslında e, yazılım mühendisliği dersi bunun mimarisi, mimar ya da inşaat mühendisleri kısmı gibi düşünebiliriz. Yani nasıl bu bina dizayn edilir, bu binanın e, nasıl üst üste konur, ne tarafta hangi parçada, nerede e, işte e, odalar var, odaların yapısı nasıl vesaire vesaire. Bunlar aslında e, yazılım mühendisi dersinde anlatılan kısımlar. Bunların dışında müşteriyle olan ilişkiler, e, tabii ki yazılım diğer mühendisliklerden oldukça farklı. Yani yazılım geliştiren bu üç program diğer mühendisliklerden farklı. Çünkü yazılım elle tutulan bir şey değil. Dolayısıyla müşteriyle konuştuğunuz zaman e, ondan ne ihtiyacı olduğunu düzgün bir şekilde almanız ve iyi bir el sıkışma yapmanız lazım. Çünkü bir bina yaptırdığınız zaman ben bu üçüncü katı beğenmedim, üçüncü katı yık, başka bir üçüncü kat deme şansınız yok zaten. Dolayısıyla inşaat mühendislerinin burada bir artısı var. Ama bilgisayar mühendisliğinde bu üçüncü katı yık, komple iki kat ekle, üste üç kat çık diyebilirsiniz teorik olarak. Bunu söyleyememeniz lazım çünkü belli bir para e, veriyorsunuz ve buna karşılık gelen bir emek harcadığınız için dolayısıyla bunda el sıkışma gerekiyor. İşte bu gereklilikler, ne istediğiniz yazılımla ilgili bunlar ve işte bunların sınamaları vesaire dediğimiz şeyler aslında tamamı bu yazılım mühendisi dersinin parçaları. Bu ders genelde bilgisayar mühendisliğinde tek bir ders olarak, bazı programlarda iki ders olarak okutuluyor. Ama yazılım mühendisliği programında da, programında adından da anlaşılacağı gibi bu ders altı yedi ders gibi çok daha geniş bir şekilde anlatılıyor. Çünkü zaten adından da anlaşılacağı gibi yazılım mühendisliği programı bunu genişletmek için buradan yola çıkılan bir program. İşte mesela neler var? O biraz önce bahsettiğimiz gerekliler dokümanının hazırlanması ile ilgili Requirements Engineering denen ayrı bir ders var. İşte testing ile ilgili, validation ile ilgili dersler var. System Engineering, System Design ile ilgili dersler var. Object Design ile ilgili dersler var. Vesaire vesaire. Böyle e, altı yedi tane farklı dersle aslında yazılımın nasıl geliştirileceğine dair e, ekstra dersler alıyorsunuz. Ekstra derken tabii bu biraz önce bilgisayar mühendisliği özgü olan dersleri muhtemelen alamıyorsunuz. Burada da genelde yazılım mühendisliği programı, yapay zekada da benzer şey var. Oraya da gelince söyleyeceğim. Genelde donanım derslerini düşüyorlar. İşte onlar dört beş ders. Üstüne de bu biraz önce anlattım. İşte Theory of Computation gibi. Biraz daha teorik kaçan, yani Computer Network gibi belki dersleri almıyorlar. Onun yerine bu biraz önce anlattığımız yazılım mühendisliği derslerini alıyorlar. Şimdi gelirsek e, yapay zeka ve veri mühendisliğinde, peki orada durum nasıl? Orada da aslında benzer şey söz konusu. Gene benzer şekilde bu e, core programlama derslerini aldıktan sonra biraz önce bilgisayar mühendisliğinde anlatmış olduğumuz işte bilgisayar ağları, yazılım mühendisliği e, gibi dersleri almıyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki e, yapay zeka veri mühendisliğindekiler yazılım yapmıyor mu, gerçekleştirmiyor mu? Gerçekleştiriyor ama onların yazılımdan anladığı şey aslında e, bilgisayar mühendislerinin ve yazılım mühendisliğinin yazılımdan anladığı şeyle aynı değil. Çünkü tüm bir yazılımdan genelde sorumlu olmuyorlar. Yapay zeka ve veri mühendisliğindeki e, kişiler, oradan mezun olan kişiler. Onlar daha e, yapay zeka kısmını, yani yazılımın kara kutusu diyebileceğimiz küçük bir parçasını meydana getiriyorlar. Bu bir anlamda eğer eğer bunu bir o problemin beyni gibi düşünecek olursak o kısmını gerçekleştiriyorlar. Öğrenen modülü olabilir, e, e, öğrenilen model olabilir. E, bunları değişik şekillerde test ediyorlar. Veriyle iş, e, şirketin elindeki verilerle test ediyorlar. İyi bir model meydana getiriyorlar. Bunun yazılımla direkt bir alakası yok. O model oluşturulduktan sonra bu modeli yazılıma nasıl yedirileceği, o yazılımda nasıl kullanılacağı, onlarsa yazılım mühendisliği veya işte bilgisayar mühendisliğindeki o yazılım tarafının işi. O açıdan bakıldığı zaman yapay zeka ve veri mühendisliği, tabii ders sayısı da aynı bütün üniversitelerde aşağı yukarı dönemde altı ders diye düşünürsek kırk sekiz ders. Yani oradan yedi sekiz ders kısıyorsanız buradan yedi sekiz ders eklemeniz lazım veya tam tersi. Dolayısıyla o dersler işte e, operating işletim sistemleri olabilir veya işte e, bilgisayar ağları dedik, işte e, donanım dersleri dedik. Bunları düşüyorsunuz. Onların yerine hangi dersler alınıyor yapay zeka ve veri mühendisliğinde? Yapay zeka ile ilgili dersler alınıyor. Nedir bunlar? Öncelikle tabii bir yapay zeka dersi. Yani e, yapay zeka nedir genel olarak? Yani o e, ana pence, e, ana e, şemsiye e, dediğimiz ana unsur ne? Yani genel olarak, çünkü yapay zeka çok geniş bir alan. O alanı tanıtacağımız, temel geçmişten bugüne gelen e, yapay zeka algoritmalarını tanıtacağımız bir ders mesela. Önemli bir ders. Bu ders mesela e, bilgisayar mühendisliğinde seçmeli bir ders olarak açılıyor. Yani öğrenci isterse alabilir, isterse almayabilir. E, onun dışında Data Science in Python diyebileceğimiz, yani e, makine öğrenmesine giriş niteliğinde bir ders diyebiliriz. Aynı zamanda Python'ı da anlatılabilecek bir ders. E, bu ders aslında genelde mesela e, Özyeğin Üniversitesi'nde ne olarak okutuluyor? Bir ön koşul olarak okutuluyor. E, makine öğrenmesi e, dersinde bir ön koşul olarak. Makine öğrenmesi dersi tabii öğrenme açısından bu yapay zeka programının merkezinde yer alıyor. Çünkü makine öğrenmesi aslında eski teknikler dediğimiz, old school dediğimiz teknikler ama ana fikri aslında e, bir e, program yazacağız. Öyle ki bu program geçmişten ders çıkaracak ve belli bir model meydana getirecek. Bir probleme özgü olarak bir model meydana getirecek. Tabii daha farklı tanımlanabilir ama ana fikir bu. Bunun ana fikrini vermeye çalışıyor. Ee, burada işte e, biraz önce anlattığım Data Science in Python dersinde bunun biraz temeli oluşturulurken burada biraz daha geniş, mesela işte sinir ağlarına giriş e, veya işte e, destek vektör makineleri veya e, işte e, Bayesian modeller gibi e, daha karmaşık modeller ama biraz daha eskide kalmış. Bu eskide kalmış demeyelim onlara da, biraz daha e, günümüzde daha az kullanılan modeller gibi diyebileceğimiz ama merkezinde yer alan modeller öğretiliyor. Bu iki ders birbirinin ön koşulu gibi. Dolayısıyla makine öğrenmesinin arkasından alıyorsunuz. Bunların üzerine ise artık günümüzde daha makine öğrenmesi açısından bakacak olursak makine öğrenmesi derin öğrenme dediğimiz alana doğru biraz daha evrildi. Yani sinir ağları artık çok daha karmaşık hale geldi ve kendi başlarına ayrı bir alt alan oluşturdular. Dolayısıyla şöyle düşünebilirsiniz. Nasıl bilgisayar mühendisinden yapay zeka ve yazılım mühendisi çıkıyorsa yapay zeka alanından makine öğrenmesi vardı zaten. Makine öğrenmesi alanının da yapay e, sinir ağları dediğimiz alt alanından da bu derin öğrenme modelleri meydana çıktı. İşte bu derin öğrenme modellerinin anlatıldığı ayrı bir ders, derin öğrenme dersini de ne yapıyoruz? Veriyoruz. Dolayısıyla bu üç ders aslında temel olarak öğrenciyi en baştan e, şu anki kullanılan e, teknikleri de dahil etmek üzere e, derin öğrenme modellerine kadar getiriyor. İşte bu üç ders sayesinde artık bu noktadan sonra uygulama seviyesine geçebiliyorsunuz. Uygulama seviyesi dediğimiz şey ise ne? E, bu teknikleri, bu makine öğrenmesi, yapay zeka tekniklerini kullanarak temel problemleri çözmek. Nedir o temel problemler? E, burada da işte iki üç tane dersimiz var. İşte burada tabii çok alan belirleyebilirsiniz ama e, biz genel olarak iki temel alan belirledik. Bunlar son zamanlarda ChatGPT ile de e, sıklıkla karşılaştığımız doğal dil işleme alt alanı. E, bu alan, e, bu biraz önce anlattığım her üç dersi de kullanıyor e, ve üzerine de bir şeyler ekliyor. Bunları kullanarak deep learning teknikleri, L L M'ler, large language modeller gibi diyebiliriz. Dolayısıyla bunları da eklediğimiz, oradaki temel problemleri de anlattığımız bir doğal dil işleme dersimiz var.
Onun dışında da e, bu tabii ses veya ses demeyelim, aslında yazıyla alakalı olan e, veri tipine e, işliyoruz. Diğer tarafta da image processing dediğimiz görüntü işleme ile ilgili de bir ders var. Bu da bu sefer olayın görüntü kısmına, yani yapay zekanın görüntü tarafına e, odaklanıyor. İşte mesela Facebook gibi veya Instagram gibi uygulamalarda resimlerinizi gösteriyorsunuz. İşte iki yüz kişi var. Her birini tak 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 tanıyor. Bu Ahmet, bu Mehmet, bu Veli diyor. Bu çok çok basit tabii bir e, e, image processing uygulaması. Çok daha karmaşık şeyler de bugün yapılabiliyor. İşte örneğin otuz kırk kişi e, bir yerde, bir arazide buluyor. Her birinin nereye doğru hareket ettiğini anlayabiliyorsunuz. Tabii o da e, gene e, aslında move, e, movie e, detection gibi oluyor. Gibi gibi. E, bunlar aslında onun alt alanları, e, alt alanı bir tane image processing gibi. Dolayısıyla e, gerek doğal dil işlemi gerekse e, bu derslerle birlikte aslında çerçeveyi çizmiş oluyoruz. Yani aşağı yukarı beş altı derslik bir merkez var. Bunların dışında modelleme dersi var. Ee, işte endüstri mühendisliğinden aldığımız Operations Research gibi bir ders var. Ve son olarak da e, işte Reinforcement Learning gibi e, özellikle son zamanlarda sıklıkla diğer alt alanlarla, özellikle Deep Learning ile birlikte kullanılan bir e, alan var. Dolayısıyla bu derslerle birlikte aslında yapay zeka ve veri mühendisliği programını toparlamış oluyoruz. Bunların dışında tabii ki her üç program içinde seçmeli dersler var. Yani bunlar tabii artık o programın nasıl tasarlandığına bağlı olarak değişik seviyelerde olabiliyor. Genelde beş altı civarında oluyor. Bunları tabii ki illa e, o alanlardan seçmek zorunda değilsiniz. Bazıları free elective dediğimiz e, her üniversitenin herhangi bir dersini alabileceğiniz, e, mühendislik elective, mühendislik seçmesi diyeceğimiz mühendislikten herhangi bir ders seçebileceğiniz ve program elective dediğimiz programa özgü seçmeliler seçebileceğiniz kategoriler oluyor. E, tabii öğrenci isterse e, bu bütün dersleri program elective alabilir. Yani dolayısıyla o beş dersi de bir program elective olarak alabilir. Ama genelde öğrencilerin tercih ettiği tabii ki free'leri free almak. E, program elective'lerde belki diğer mühendisliklerden birkaç şey alıp belki programdan bir şeyler almak gibi gibi e, şeklinde e, oluyor. Dolayısıyla e, ana fikir o zaman şöyle diyebiliriz. E, günümüzde aynı bilgisayar mühendisliğinin elektronik mühendisinden zamanında ayrıldığı gibi yavaş yavaş, e, zaten o, o yavaş değil, oldu bayağı, on yıl önce e, ya da belki birazcık daha önce olabilir. Yazılım mühendisliğinin bilgisayar mühendisliğinden yavaş yavaş ayrılmasında olduğu gibi e, şimdi de yapay zeka ve veri mühendisliği programı bilgisayar mühendisliğinden ayrılmaya e, çalışıyor. Tabii ki bunlar geçiş süreçleri, nasıl elektrik elektronikten bilgisayara ayrılması oldukça uzun sürdüyse e, şimdi de bunlar da tabii belirli bir zaman alacak. E, bu arada olan mezunlar da tabii ki muhtemelen her tarafta aldıkları derslere, e, e, kendine ekledikleri bilgilere bağlı olarak da e, şirketlerde görev e, alabilecekler. Temel olarak bu şekilde ifade edebiliriz.